Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Bayram alışverişi yoğunluğu başladı. Ancak son yıllarda artan internet üzerinden yapılan alışverişler de ne yazık ki dolandırıcıların ilgi odağında. Bu nedenle bayram alışverişini internet üzerinden yapacak vatandaşların dikkat etmesi gereken birçok husus var. O hususları Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Siber Güvenlik Uzmanı Ahmet Ali Süzen Kanal otuz iki Haber'e anlattı.
Evet, özellikle bu tarz yoğun günlerde iki şekilde saldırıyla karşılaştığımızı görüyoruz. Birisi işin dolandırıcılık kısmı, ikincisi de ürünü aldıktan sonra gerçek sayfalardan, e-ticaret sayfalarından ürünü aldıktan sonra kargo takip numaraları ya da kargolar üzerinden gelen e-postalar ve S M S'ler veya WhatsApp üzerinden gelen kargo takip bildirimleri üzerinden de zararlı yazılım yaymaya amaçlıyorlar. Hani birinci kısımda özellikle sosyal medya üzerinden kampanyalı reklamların çok fazla döndüğünü görüyoruz. İşte bizim hepimizin bildiği, güvendiği e-ticaret sayfaları tamamıyla artık yapay zeka teknolojileriyle taklit edilmiş, birebir aynısı, bazen daha iyi görsellerin olduğunu gördüğümüz bir dönemde daha iyi fiyatlar, daha hızlı ürün tedariki gibi kampanyalar adı altında bir şekilde bizleri ikna ediyor ve işin sonunda da yanlış ürün gelmesi, kredi kartı dolandırıcılığı veya artık belli bir ücretin sahte I B A N'lara gitmesi gibi dolandırıcılıklarla sonuçlanıyor. Bu gibi aslında online alışverişlerde hepimizin dikkat etmesi gereken şeyler hep aynı, söylediğimiz şeyler hep aynı. Tekrarlayacak olursak aslında e-ticaret yaptığımız sayfanın güvenli olup olmadığını teyit etmemiz gerekiyor. Özellikle sosyal medyada sponsorlu veya reklamlı bağlantılar üzerinden bir e-ticaret sayfası gerçek bile olsa gitmememiz gerekiyor. Hemen hemen e-ticaret uygulamalarının hepsinin mobil uygulaması var. Bunlar da telefonlarımızın mağazalarında, storelarında yer alıyor. Buralardan indirerek o uygulamayı açmak en güvenli aslında yöntem olacaktır. İnternet üzerinden, bilgisayar üzerinden gerçekleştiriyorsak da sponsorlu bağlantılara tıklamak yerine arama motorunda o alışveriş yapacağımız sayfayı aratıp reklamsız bağlantılar üzerinden o sayfaya gitmek. İşin en sonunda da her zaman dile getirdiğimiz sanal kart kullanımını artık alışkanlık haline getirip kredi kartı limitlerimizi de alışveriş yapacağımız miktarla doğru orantılı bir şekilde yapmak işin dolandırıcılık boyutunda alabileceğimiz en iyi önlemler olacak.